Yılların bu kadar çabuk geçeceğini bilseydim hiçbir şeyi ertelemezdim. Geride kalacaklara tek bir tavsiye verme şansım olsa bunu söylerim. Çünkü o kadar çok erteledim ki gezmeyi, eğlenmeyi, yaşamdan tat almayı, en önemlisi de kendimi sevmeyi. Ergenlik yıllarımda haksızlık karşısındaki başkaldırışlarım beni gözü kara bir adalet savaşçısı yaptı. Hiçbir zaman boyun eğmedim. Kimseye iltimas yapmadım. Aklım ve vicdanım korkumdan önde koştu. Mikrofon başında konuşma yaparken bana sevgiyle ve gıpta ile bakan onlarca sevgi dolu göz gördüm. Beni o kadar güzel roman kahramanlarına benzettiler ki. Kimi hayatımın idolü dedi benim için, kimi başka güzel şeyler. Yüzüm kızardı her duyduğumda. Onların sevgisine yeterince güzel sözle karşılık verememekten korktum. Öğrenmekten hiç vazgeçmedim. Bu satırları yazarken bile Yunanca öğrensem ne güzel olur diyerek yeni yollara gözümü dikiyorum. Ergenlik yıllarımda ben burada yaşamalıyım dediğim şehirdeyim. Sabahları uyanıp martıların sesini duyunca yüzümde hep bir tebessüm oluyor. Kedi ya da köpek beslemeden ölenlerin bu dünyadan eksik ayrılacağını düşünüyorum. Yıllar sonra beni seçen meraklı, akıllı bir kedim oldu. Gün ortasında kahkahalarımın sebebi budur. Üniversite arkadaşlıklarına çok özenirdim mesela. Lisede o kadar şanslı değildim. Bugün hala kopmayan bağlarımın olduğu, kilometrelerce uzakta olsa bile beni mutlu kılan arkadaşlarım oldu. Tekrar başlasaydım eğer birini ya da birilerini beklemek yerine istediğim yere yalnız da olsam giderdim. Daha çok dans eder, cumartesi geceleri daha çok eğlenirdim. Eleştiriye daha çok kulak tıkar, sevmem gereken ilk kişiyi, yani kendimi daha çok sever, kendime karşı bu kadar sert davranmazdım. Yaşadığım en kötü şey ilk aşkımla olan ilişkimdi. Bir daha asla sevemeyeceğimi sanmıştım. Sürünerek acı çekmiştim. Psikolojik şiddetine boyun eğişim bundandı. Şimdi bakınca bu kadar hırpalanmaya izin verdiğim, kendimi de hırpaladığım için çok, çok pişmanım. Garip ama yaşadığım en güzel şey nedir? Bu sorunun cevabını bilmiyorum. Nefes aldığım her an belki. Belki tüm iyi kilerin toplamı. Belki de bu dünyayı deneyimlemek için gönderilmek. Belki de Nazım'ın dediği gibi en güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımızdır. Veda ederken umutla en güzel günleri yaşamak umuduyla.